Arkadaşlar merhabalar, bu videomda üç dört beş geometri ikinci kitabı çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dönüşümler konusundaki testlerdeydik. Kitabımızda sayfa numarası iki yüz kırk iki ve iki yüz kırk üçü çözeceğiz. Testimizin adı da ÖSYM Tadında Sorular dört testi. Haydi bakalım çözmeye başlayalım. Birinci soruda dik koordinat düzleminde verilen M merkezi çember eğim açısı altmış derece olan D doğrusuna ve T iki kök üçe sıfır noktasına x ekseninde teğettir. E arkadaş burası iki kök üç ise bu arada şu T teğet ne oluyordu? Birbirine eşit oluyordu değil mi? O zaman burası iki kök üç ise burası da ne olacaktır? iki kök üç olacaktır. Sonra ne diyor bana? Sonra da şunu diyor. D doğrusu M noktasına göre simetriyi Y eksenini sıfıra K noktasında kesiyor. E arkadaş burada merkez teğet çek dik yapacak olursak. Şimdi sen bu nokta, bu doğrunun bu noktaya göre simetriğini alacak olursan şunlar birbirine eşit olacak ya. Aa bu da yarıçap. Bu da burada teğet olmak zorunda değil mi? Evet. Yani bu doğrudan bahsediyor bana. Bu doğrunun da bana ne soruluyor? Y eksenini kestiği yer soruluyor. Büyük ihtimal özel üçgeni kullanacağız. Büyük ihtimalle. E şimdi burası altmış. E şunlar birbirine paralel değil mi? Paralel. Z'den dolayı burası da altmış yapar mı? Yapar. Neredeki Z'den dolayı? Hop şuradaki Z'den dolayı. Benim nereyi bulmam lazım? Hocam benim şurayı bulmam lazım. İlla klasik şeyden yapmayalım. Doğru denklemini yazıp doğrunun noktayı, noktayı bulup merkezi bulup doğrunun noktaya göre simetriğini bulup işlem yapmayalım bence. Çünkü şurayı bulursam olay bitecek. altmış doksan burası da otuz olmadı mı? Oldu. E burası paralel iki doğru arasındaki uzaklık. Bu da iki R'ye eşit değil mi? Aynen öyle. Bak R, R, iki R. Yani benim işim yarıçapı bulmada şimdi. E şimdi burada bir T, T olunca ne oluyordu? Hocam tam merkezden geçince açıortay oluyordu. Hop çizdim. Merkezden geçince açıortay oluyor otuz otuz. E hocam burası iki kök üç ise altmışın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı iki yapar. Burası da iki yapar. Yani toplamda burası dört yaptı. Burası da dört yaptı. E altmış doksan ise burası da otuz derece yaptı o zaman. otuzun karşısı bak buradaki dik üçgende dört ise doksanın karşısı da sekiz yapar. O zaman sekiz birim aşağıda hangi nokta var? Eksi sekiz noktası var. Cevap E seçeneği oldu böylelikle. Evet, birinci soru güzel bir soruydu. Cevap da E seçeneği oldu. Geldik ikiye. Dik koordinat düzleminde A, A virgül B, B, B virgül A noktalarından geçen doğrunun hemen şekli çizeceğim. Şimdi bir doğru var elimde ve doğrumuz nereden geçiyor? A virgül B'den geçiyor ve B virgül A'dan geçiyor. Ve bu doğrunun buna göre simetriği. Neye göre simetriği? bire üç noktasına göre simetriği hop şu doğru değil midir? Yukarıdaki doğruya paralel olan doğrudur. Yani y eşittir mx artı altı doğrusudur. Peki bunlar birbirine paralel. Eğimini bulacağım. Şu doğrunun eğimi var mıdır? Var tabii ki. Bunun eğimi nedir? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Hocam yukarısı a eksi b, aşağısı da eksilisi b eksi a. Bu eksi bir yaptı. O zaman bunun da eğimi eksi bir yapacak. M dediğim eğim değil midir? Eğimi eksi bir olarak bulduk. O zaman bu doğrunun adı ne oldu? Y eşittir eksi x artı altı oldu. Tamam. Şimdi ben neyi biliyorum? Hocam burada şuradaki mesafeler simetrisi olacak. Doğrunun noktaya göre simetrisi olduğu için. Şimdi benim bir de neyi bulmam lazım? A artı B'yi bulmam lazım. A artı B doğrusunun denklemi de lazım o zaman bana. Hocam bu A artı B doğrusunun denklemi de ne olmak zorunda? Bu da doğru denklemi şuna paralel bir doğru değil mi? Evet. Yani y eşittir eksi x artı c şeklinde olmak zorunda. Eğimi eksi bir olacak ya. O yüzden y eşittir eksi x artı c şeklinde olmak zorunda. Peki Bunun üstünde bir nokta bulabilir miyim? Şuradan rastgele bir nokta seçeyim ben. Hocam şunun üstünden rastgele bir nokta. X yerine sıfır yazacak olursam y'si altı mı yapıyor? Evet. Rastgele bir nokta sıfır altı noktası. Hocam sıfırdan bire bir artmış. O zaman bir daha bir arttırdım. iki yapar burası. altıdan üçe üç azalmış. Bir daha üç azalttım sıfır yapar. Bak buradaki nokta bu doğrunun üstünde. Bu nokta bu denklemi sağlar mı? Sağlar. X yerine iki yazalım. Y yerine sıfır yazalım. sıfır eşittir eksi iki artı c'den c'yi iki buluruz. Yani bu doğrunun denklemi ne yaptı o zaman? Y eşittir eksi x artı iki yaptı. C'yi iki bulduğumuz için. Şimdi A virgül B noktası da bu doğrunun üstünde değil mi? Evet, denklemi sağlar. X yerine A yazalım, Y yerine B yazalım. B eşittir eksi A artı iki olduğundan A, A artı B iki geldi buradan. A artı B'yi iki bulduk. M'yi de zaten ne bulmuştuk? Hocam M'yi de eksi bir bulmuştuk. O zaman iki artı eksi birden bu cevap neye eşit oluyor? bire eşit oluyor. Yani cevap E seçeneği yaptı. Evet, güzel bir soruydu. Cevap E. Geldik bir sonraki soruya. K virgül L noktasının y eşittir eksi x doğrusuna göre simetriği B. Hemen B'yi bulalım. Y eşittir eksi x'e göre simetriği L'ye eksi L'ye eksi K değil midir? Evet. Sonra orijine göre simetriği. Bunun orijine göre simetriği de ne olacak? C noktasıymış. Bu da eksi K'ya eksi L noktası değil midir? Evet. B ve C noktalarından geçen doğru denklemi y eşittir mx artı dört olduğuna göre diyor. Ha. K, L, M isteniyor. İlk önce M'yi bulalım. Eğim dediğim nedir? Eğim dediğim y'ler farkı. Yani şuradan başlıyorum. Eksi L eksi eksi K. Yani eksi L artı K bölü x'ler farkı da eksi K artı eksi K eksi eksi L eksi K artı L yapıyor. Hocam bu ne yaptı? Eksi K eksi L aşağısı da eksi K artı L. Yani eğim eksi bir yaptı. Yani y eşittir eksi x artı dört mi yaptı bu doğru? Evet. Hatta bu doğrunun adı x artı y eşittir dört yaptı. Evet, şimdi burada ben burada neyi buldum? M'yi buldum. M eksi bir. Geldim burada M yerine eksi bir yazdım. Şimdi K artı L soruluyor. E bu nokta üstünde bu nokta yok mu? Var. Bu doğru üstünde bu nokta var pardon. X yerine eksi L, Y yerine de eksi K yazacak olursam bu dörde eşit. O zaman eksi ile çarptığım zaman L artı K neye eşit oluyor? Eksi dörde eşit oluyor. O zaman L artı K yerine de eksi dört yazarsam bunların toplamı da kaç yapıyor? Eksi beş yapıyor. Yani üçüncü soruyu böylelikle E seçeneği olarak bulduk. Geldik dördüncü soruya. Şekil birdeki dik koordinat düzlemi uyarlamasında deniz seviyesi tabana paralel olup tekne çapası deniz tabanına dik konumda atılmıştır. Deniz seviyesi y eşittir dokuz doğrusu ile deniz seviyesi ve tabana eşit uzaklıktadır. He, burada deniz seviyesi nerede? Ne diyor burada tam olarak? Deniz seviyesi y eşittir dokuz doğrusu ile gösteriliyor. Tamam. Deniz seviyesi ve tabana eşit uzaklıktaki şamandıra. Şu şamandıra P noktasında. Hem deniz seviyesine hem de tabana eşit uzaklıktaymış bak bu. Şurası ve şurası eşit uzaklıkta oldu. Tamam. Ve y eşittir dokuz doğrusu bu. Hocam bu y eşittir dokuz doğrusu ya. Bu dokuz ile üç arasındaki mesafe kaç? altı birim. E bu da altı birim olacak o zaman. altı birim gerisinde aşağısında ne var o zaman? Şimdi dikkat et. Burası üçgen. Hani Apsis aynı kalıyor ya. Üçgen üçten altı birim aşağıda eksi üç noktası var mı? Var. Yani aslında bu ne doğrusu? Y eşittir eksi üç doğrusu. Evet, bunu y eşittir eksi üç doğrusu olarak bulduk. Sonra ne diyor? Şekil ikideki şamandıra bir miktar yukarı çekilerek P üssü konumuna gelmiştir. P üssü noktasının tabanına göre simetriği üçe eksi on bir demiş. Evet, bunun tabana göre simetriğini alalım. Aldığım zaman böyle şu mesafe ile şu mesafe birbirine eşit olacak. Ve burası da üçe eksi on bir olacak. Yani şu doğruda y eşittir eksi on bir doğrusu olacak. E ben şu mesafeyi biliyorum. Y eşittir eksi üç ve burası da y eşittir eksi on bir. Şu mesafe kaç yapıyor? Eksi üç ile eksi on bir arası sekiz. O zaman burası da sekiz olacak. E önceden burası P noktası altı idi. E, P noktası altı idi. Yani P noktası buradayken nereye çıktı? altı iken nereye çıktı? sekize çıktı. O zaman şamandıra kaç birim yukarı çekilmiş oldu? iki birim yukarı çekilmiş oldu. O zaman dördüncü soruyu B seçeneği olarak bulduk dostlar. Geldik bir sonraki soruya. Bir sonraki soruda da dik koordinat düzlemi üzerine yerleştirilmiş duvarda bir köşesi başlangıç noktası, diğer köşesi y ekseni üzerinde olacak biçimde asılmış kare biçimdeki bir tablo şekil birde görülmektedir. Tablonun üzerinde yanlışlıkla y eksenine paralel bir çizgi çizilmiş. Evet, y eksenine paralel bir çizgi şu. Yani bunun devamı ne olacaktır? Dik olacaktır. Zaten buradaki noktayı kullanacağım ben. Çünkü burası zemine dik. Ve bu karenin köşegeni ve dikkat et, şurayı büyütüyorum şöyle. Burası kırk beş kırk beş oldu mu? Oldu. O zaman burası da kırk beş oldu. Bak burası da kırk beş oldu. Şimdi burası dörde on. kırk beş kırk beş doksan üçgeninden burası dört oldu. Siyahın uzunluğu ne olduğu zaman altı oldu. Çünkü tamamı on birim olduğundan dolayı. E o zaman siyahın uzunluğunu altı buldum. Ve kırk beş ise bu siyahın kare ile yaptığı açıyı da kaç derece buldum? kırk beş derece olarak buldum mu? Buldum. Bir de ne diyordu? Tam ortasına denk geliyordu diğer ucu. Diğer ucu da karenin tam ortasına denk gelmişse böyle böyle. E o zaman dört dört ise bak burası dört kök iki yaptı. Yani burası dört kök iki, burası da dört kök iki değil mi? Evet. E sonra ne yapacağız? Soruyu okumaya devam. Tablonun başlangıç noktası etrafında saat yönünde kırk beş derece döndürülmesiyle şekil iki elde edildi. Tamam. Buna göre şekil ikide oluşan A üssü noktasının koordinatları ne olur diye soruluyor. Şimdi o zaman ne yapalım burada? Hocam şuradan bir dik çizelim şöyle. Hop dik çizelim. altı bölü kök iki ne yapıyor? üç kök iki yapıyor. O zaman burası da üç kök iki yapıyor. Bak yedi kök iki sağda, yedi kök ikiye, üç kök iki yukarıda, üç kök iki noktası yapar A üssü noktası. Yani cevap böylelikle A seçeneği yaptı beşinci soruda. Geldik altıncı soruya. Dik koordinat düzleminde dört x eksi üç y eşit sıfır doğrusu üzerinde bir A noktası veriliyor. A noktası doğru üzerinde yirmi beş birim ötelendiğinde B noktası üzerine geliyor. B noktası x ekseni boyunca pozitif yönde sekiz birim ötelendiğinde y eşittir x doğrusu. Özel durumlar var, analitik düzlem çizeceğim belli. Hemen analitik düzlem çizip yorumlayalım dostlar bunu. Haydi bakalım. Şimdi şöyle bir analitik düzlem çizip ondan sonra şu doğruyu çizeceğim. Hocam bu doğrunun eğimi eksi dört bölü eksi üçten dört bölü üç. Eğimi dört bölü üç olan bir doğru, bir de y eşittir x doğrusu. Eğimi bir olan bir doğru bir de bu. E dört bölü üç daha büyük değil mi? Evet. Şimdi y eşittir x doğrusunu ben biliyorum. Hemen şunu şu, ilk başta bunu çizeyim. Y eşittir x doğrusu bu. Hemen bunu çizdik. Sonra öbürü de y eşittir dört bölü üç. Yani birden daha büyük. Y eşittir birden daha büyük olan bir doğruyu çizeceğim. Hop şöyle bir Doğru. Tam olarak bu değil de anladın sen olayı. Bundan daha büyük olacak. Şimdi bunun üstünde ben bir tane ne alacakmışım? A noktası alacakmışım. A noktası aldıktan sonra doğru üzerinde yirmi beş birim gidiyorum. yirmi beş birim gittim. Şuraya geldim. B noktasına geldim. Sonra B noktası da x ekseni boyunca pozitif yönde hop şöyle gidince y eşittir x doğrusu üzerindeki C noktasına geliyormuş. E bu y eşittir x doğrusu olduğu için kırk beş kırk beş. E bunun da eğiminin kaç olduğunu biliyoruz. dört bölü üç olduğunu biliyoruz. E şurada da kaç gittim ben? yirmi beş gittim. Buna göre diyor A noktasının x koordinatının alacağı değerler toplamı. Demek ki A'dan iki tane var. Niye A'dan iki tane var? Şimdi B noktasının buraya sekiz birim gittiğimde C'ye ulaşıyorum ya. A buradan da yirmi beş gidebilir böyle. A buradan da yirmi beş gidebilir böyle. Demek ki A noktası yukarıda da olabilir. yirmi beş birim yukarısında da olabilir. Yani şöyle burada da bir şey olabilir. Bu da A noktası olabilir. Yani sonuçta şunlar şöyle şöyle eşit olacak. E biz bunu kullanalım şimdi. Y eşittir x'i kullanacağız. Ve şuradaki sekizi de kullanacağım. Şimdi eğimi kullanacağız demek ki burada. E bir kere buradan bir dik çizeyim. Hocam çünkü C noktasını kullanmam lazım benim. Buradan diki çizdik. Sonra ne yapacağız? sekizi de kullanmam lazım ki burada zaten bir dik yamuk çıktı karşıma. Hadi bakayım onu da kullanayım. Hocam şuradan bir dik çizecek olursam o zaman B noktasını da kullanmış olurum. Bak şuradaki açının tanjantı nedir? Hocam dört bölü üç. Çünkü eğimi dört bölü üç. Ha, o zaman burası dört K ise burası üç K yapacak. E kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. Bak burası da kırk beş yaptı şekli büyütüyorum. Şuradaki üçgen kırk beş kırk beş doksan üçgeni, dolayısıyla üç K ise buraya da üç K kaldı. E hocam şunun tamamı dört K'ydı, buraya K kaldı. E burası da kırk beş değil mi? Bu da zemine paraleldi zaten doksan. E kırk beş doksan kırk beş çıktı. K'yı da buradan kaç bulduk o zaman? sekiz olarak bulduk. Tamam, K'yı sekiz bulduk. üç K kaç yaptı o zaman? yirmi dört yaptı. Evet, B noktasının nesi? B noktası değil. A noktasının x koordinatlarının alacağı değerler toplamı. Evet, A noktası x bir virgül y bir olsun. E, buradaki de x iki virgül y iki olsun buradaki noktada. Şimdi bizden ne isteniyor? x bir artı x iki bölü iki isteniyor. x bir artı x iki bölü iki isteniyor. Arkadaş B noktasında ben apsisini yirmi dört bulmadım mı? yirmi dörde bilmem ne gibi bir şey. E burada bir orta nokta yok mu? Evet, A noktası burada da olabilir. B'den yirmi beş yukarıda ya da yirmi beş aşağıda da olabilir. Ya da bir miktar ötelenmiş halde denilebilirdi soruda. Fark etmiyor. E burada x bir artı x iki bölü iki yirmi dörde eşit olmayacak mı? Olacak. E o zaman x bir artı x iki bölü iki eşittir yirmi dört ise x bir artı x iki biz ne buluruz? kırk sekiz olarak buluruz. Çünkü buradaki orta noktadan dolayı burayı bulurduk. A noktasının x koordinatlarını alacağı değerler toplamı isteniyordu bizden. E ben buraya şey yazmışım. Niye onu yazdıysam. E, bizden biraz önce ağzından yanlış bir cümle çıktı galiba. x bir artı x iki bölü iki isteniyor demişim. Hayır. Aslında x bir artı x iki isteniyor. Biz burada orta nokta koordinatından x bir artı x iki bölü ikiye yirmi dört bulduk. O zaman x bir artı x iki kırk sekiz geldi. Vallahi çok güzel bir soru. Evet, altıncı soruyu da böylelikle D seçeneği bulduk. Geldik yedinci soruya. M ve N pozitif sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde y eşittir mx artı n Denklemiyle verilen D doğrusunun x eksenini kestiği nokta değişmeyip M ve N pozitif sayılar. Bak M dediğimiz nedir? Eğim hocam. N dediğimiz nedir? X yerine sıfır yazdığımızda y eksenini kestiği yer. O zaman ben şöyle yapayım. Eğim pozitif olacak, sağa yatık olacak. Sağa yatık olan bir doğruda da N şu şekilde olacak. Y eksenini kestiği yerde N olacak. Tamam, bu şekilde yaptık. O zaman sağa yatık bir doğru nasıl olmak zorunda? Hop şöyle olmak zorunda. E burası N. Bak N nedir? Şimdi x yerine sıfır yazdığımızda bak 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 yazayım yine de x yerine sıfır yazdığımızda e, y'si n yaptı burada. Ha bu arada eğimde nedir? Ne verilmiş bana? Eğimde n verilmiş. Bak şu uzunluğun ne olduğunu biliyorum ben. N olduğunu biliyorum. Eğiminde m olduğunu biliyorum ben şimdi. Sonra devam edelim şimdi. Şimdi ile bu denklemiyle verilen doğrunun D doğrusunun x ekseni kestiği nokta değişmeyip y ekseni kestiği nokta y ekseni boyunca iki birim ötelendiğinde, evet ben bunu iki birim ötelediğimde x ekseni kestiği yerde değişmediğinde şurasının n olduğunu biliyorum bak bunu unutma. Şunu unutma. Şunu unutma. Hemen hemen şuradaki noktayı n diye göstereyim. Bak şurası n, bunu unutma. Ee, buradaki x ekseni kestiği yer değişmeyecekse şu şekilde olacak o zaman doğrumuz. Bu şekilde olduğunda eğimi bir fazla oluyormuş. Hmm. Şimdi bunun eğimi ne? M değil miydi? Evet. Bunun eğimi N. Bunun eğimi ne olacakmış? M artı bir olacakmış. E o zaman ben burada işlem yapayım. Bunun eğimi M ise yani ben buraya M K diyecek olursam burası ne olacaktır? K mı olacaktır dostum? Evet. Çünkü direkt M de diyemem ben buraya. M ile N'nin eşit olduğunu bilmiyorum. Eğimin M olması için buradaki dik üçgende hocam M bölü yani M yapacak. Yani karşı bölü komşu M yapacak. O yüzden buraya M K dersem burası da K olur mu? Olur. E tamam. Sonra bu şekilde yaptığım zaman eğim bir fazla oluyormuş. O zaman bunun eğimi de N iki fazla gittiğim zaman M K artı iki bölü K değil mi? Evet. İşte bu da ne eşitmiş? İlk baştaki doğrunun eğiminin bir fazlasına eşitmiş. İlk baştaki doğrunun eğimi de M değil miydi? Aynen öyle. M'di. O zaman içler dışlar yapınca M K artı iki eşittir M K oldu. Burada bir hata yaptım. Nerede bir hata yaptım ben burada? Şimdi burada bunun eğimi ne oluyor? Eğimi bir fazla oluyor. Ha, buradan bir fazla olacak. bir M artı bir olacak burası. O zaman içler dışlar yaptığımızda burası M K artı K mı oluyor? Aynen öyle. M K'lar gidiyor. K'yı buradan ne buluyoruz o zaman? iki buluyoruz. Evet. K'yı iki bulduk. K'yı iki bulunca burası iki M oldu. Şimdi dikkat et. Buradaki uzunluk da N değil miydi aynı zamanda? Evet. Yani N'i iki M eşit buldum. Evet, bunu buraya yazayım. N eşittir iki M çıktı bir kere. Tamam. Şimdi devam ediyoruz soruya. Devam ediyoruz soruya. D doğrusunun y ekseni kestiği nokta değişmeyip bu sefer de şunu değiştirmeyeceğim arkadaşlar. O zaman soruyu bir daha ben şekli bir daha çizeyim şuraya. Şuradaki noktamız neydi? Şurası N. Yani burası N dediğim aslında iki M olarak buldum. Burası da neydi? K. K'yı da ne buldum? iki buldum. Bizim doğrumuzun grafiği bak bu şekildeydi. Bu sefer de y eksenini kestiği nokta değişmeyip x eksenini kestiği nokta x ekseni boyunca negatif yönde iki birim ötelendiğinde, yani şuradan iki birim öteye gittiğimde doğrumuz nasıl olacak? İşte aynen bu şekilde olacak. Bu şekilde olduğunda da elde edilen doğrunun eğimi D doğrusunun eğiminden bir az oluyormuş.
Şimdi buranın eğimi kaç? Hocam buranın eğimi iki m bölü ikiden m yapıyor. Tamam. M'i yazayım şuraya. Hemen m'i yazıyorum buraya. M. Şimdi bu doğrunun eğimi öbür doğrunun eğimi ne? Yazamadım ki ya. Öbür doğrunun eğimi ne? Hocam iki m bölü dört yapıyor değil mi? Evet, iki m bölü dört. İlk baştaki doğrunun eğiminden neymiş? Bir az oluyormuş. Yani m'den bir az olacak. O zaman iki m eşittir dört m eksi dörtten. O zaman dört eşittir iki m'den. O zaman buradan m'i kaç buluruz? iki buluruz. E M iki ise n de iki m eşit ya. M yerine iki yazarsam n'i de kaç bulurum o zaman? dört bulurum. M iki N dört. O zaman iki ile dördün toplamı da kaç yapıyor? altı yapıyor. Vallahi bu da güzel bir soru. Bir, biraz böyle M'ler K'lar karışacak gibi oldu. Yapamayacakmışım gibi oldu ama sonra kendiliğinden çıktı. Güzel bir soruyormuş. Hoş bir soruyormuş. yedinci soruda böylelikle C seçeneği çıktı dostlar ve bu testi de bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki teste, yani ÖSYM tadında sorular kısmının son testinde, ÖSYM tadında sorular beş testinde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.